Siz de bedava Robux ister misiniz? O zaman hemen açıklamada verdiğim linklerden tıklayarak collectrobux.net sitesine gelip buradan sadece Get Started Now'a tıklayıp buraya kullanıcı adınızı girip link account'a tıklayıp böyle bir ekrana geliyorsunuz arkadaşlar ve böyle bir ekrandan hızlı bir şekilde Earn Point kısmından tıklayarak Search 1, Search 2, Search 3 kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak arkadaşlar mükemmel bir şekilde bedavaya puanlar kazanıp o puanları Robux'lara çevirebiliyorsunuz. Her puan 1 Robux değerinde arkadaşlar. Ve aşağıdan yine Discord'larına katılıp ekstra şeyler yaparsanız da ve mükemmel bir şekilde yine Robux'lar kazanabiliyorsunuz. Ve yine üst kısımdan kıyafet kısmına tıklayarak buradan sizlere uygun ucuz bir şekilde kıyafetleri satın almak için de tıklayabilirsiniz. Ve bu video özel arkadaşlar sizlere güzel bir şekilde sadece benim takipçilerimin kullanabileceği mükemmel bir promo koddan göstereceğim arkadaşlar. Hemen mor kısmına tıklayıp buradan Codes'a tıklayıp mükemmel bir şekilde Codes yerine şuraya Redeem kod yerine arkadaşlar Yusuf Roblox 16K kodunu yazarak Redeem'a tıklayıp gördüğünüz gibi Successful Redeemed Code var 1 point dedi arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde bir puanımız hesabımıza geçti. Siz de hemen arkadaşlar bedava Robux kazanmak istiyorsanız hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak Collect Robux'a, Collect Robux sitesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün manyak psikopat deli bir videoyla daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator Z tarzında yeni bir oyun çıktı arkadaşlar. Ben de sizlere hızlı bir şekilde bunu göstermek istedim. Ve neden bunu göstermek istedim biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü burada arkadaşlar tüm istediğimiz petler var. Bakar mısınız abi? Ve ayrıca de sınırsız pet takma var. Ve farklı farklı oyuna gelmemiş fakat gelecek olan yeni petler de var arkadaşlar. Bunların hepsini sizlere göstereceğim. Şimdi hızlı bir şekilde hemen videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu video manyak psikopat bir video arkadaşlar. Güzel bir like patlaması bekliyorum. Bu videoya 1000 like kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. 1000 like atarsınız siz adamsınız, kralsınız, dibinsiniz böyle hatta adamın hasısınız arkadaşlar. Ve ayrıca de arkadaşlar sizlere güzel bir haberim var arkadaşlar. Oda vlogu çekeceğim çok yakın bir zamanda. Yüzümün olduğu, yani yüzümü merak eden insanlar da olabilir çünkü. Bu arada arkadaşlar katıl alan arkadaşlarımız için olacak bu kesinlikle. Katıl alanlar için söylüyorum arkadaşlar. Katıl almak isteyenler için de söylüyorum. 2,5 liradan başlıyor arkadaşlar. Gidip de en küçükten de alıp üyelere özel atacağım oda vlogumu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dersiniz ki abi bizim kartımız yok arkadaşlar. İninal ve Papara denilen kartlar da var. İsterseniz sanal kart da alabilirsiniz arkadaşlar. Yani elinizde fiziksel bir kart olmuyor ama sanal olarak bir kartınız var gözüküyor arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza like'ınızı attıysanız ve hızlı bir şekilde de abone olduysanız güzel bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle manyak psikopat bir <laughs> ordu var. Şu an herkes burada takılıyor. Oha dur bir dakika. Şu çocukta civciv var, bende dog var. Arkadaşlar şimdi bu yeni oyuna gelecek, ben petleri görmek istiyorum hızlı bir şekilde. Şunları bir çıkartalım arkadaşlar, değil mi? Yani hepimiz bir ilk önce oyuna yeni gelecek petleri görmek istiyoruz. Ben de o yüzden hızlı bir şekilde şunları bir çıkartıyorum arkadaşlar sizler için. Ulan arkadaş ne kadar çok pet varmış. Bu ne ya? 78 tane pet ne abi? Bunlar kafayı yemişler. Bitti neredeyse.
Bitsin artık. Bir de bunları hepsini takmak istediğiniz zaman tek tek tıklamanız gerekiyor ya da oyundan çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın burada Huge Galaxy Axolotl var. Oha bu çok iyiymiş lan. Oha çok iyiymiş. Bu arada arkadaşlar bunun linkini atmamı istiyor musunuz acaba? Huge Capybara. Evet. Bu oyuna yeni gelecek pet arkadaşlar, biliyorsunuz. Huge Capybara. Mükemmel, gayet güzel bir pet bence. Gayet gayet güzel. Çok güzel bir şekilde yapmışlar ve oyuna koymuşlar şu an. Bunu görüyorsunuz. Ayrıca de yeni gelecek oyuna bakalım Huge'lardan ne vardı arkadaşlar. Huge Capybara'nın bir de Rainbow hali var arkadaşlar. Şu an hani Huge Capybara'nın Rainbow halinde görüyorsunuz arkadaşlar. Bence gayet gayet güzel arkadaşlar. Bakar mısınız abi Rainbow hali? Mükemmel değil mi ya? Of çok iyi abi, çok iyi. Bakalım başka ne varmış arkadaşlar? Diamond Huge Dragon mu? Şuna bakalım bir hele. Oha. Rainbow haliymiş bir de. <laughs> Bir de Rainbow hali. Manyak ya. Çok deli dehşet şeyler yapmışlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada Huge Super Corgi de var. Şöyle gördüğünüz gibi. Rainbow hali. <laughs> Bence gayet gayet güzel. Hem de bayağı bir güzel. Yani bakar mısınız abi? Tüm petler var. Ayrıca de burada hoverboardlar da var. Hoverboardların hepsi açık mı diye bakacaktım ki evet, hoverboardların hepsi açıkmış fakat seçemiyoruz hoverboardları. Böyle bir saçmalık var arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok zaten. Aa bak hoverboardlar da gelmiyor. Arada bir arkadaşlar böyle bug'a giriyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Seçemedim lan hala. Evet, oyun çöktü. Tekrardan gireceğim. Evet arkadaşlar, oyunda tekrardan girdim ve bakalım şimdi petlerimize tekrardan. Şöyle şurada knife, yani knife cat var. Bunu zaten bir süredir bekliyorduk biz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu pet gelecek de gelecek diye bekliyorduk. Silinmiş petlerde daha doğrusu bunlar. Silinmiş petler gelmediği için maalesef ki böyle kaldı. Şurada bir de Huge Doge var arkadaşlar. Yani şöyle bir tatlı görünümü var. Bence gayet gayet güzel. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence gayet gayet güzel petler var. Bakalım başka ne petler varmış? Huge Pocket varmış mesela. <laughs> Çok tatlı. Oha mükemmelmiş lan. Başka ne pet varmış mesela? Bizim merak ettiğimiz Huge Easter Cat mi? Biz bunu hiç alabilmiş miydik ya? Aa bakın Rainbow hali. Rainbow halini hiç alamamıştık mesela. Oha. Başka nasıl petler var bakalım hemen. Kreasyon mu? Ne bu? Lan. Bu ne böyle? Oha. Değişik bir şey yapmışlar arkadaşlar. Huge Storm Wolf mu? Bakalım bu ne? Oha. Çok iyi bu arada. Ben beğendim bunu. <laughs> Oha. Keşke oyuna gelse lan böyle bir şey. Uy. Arkasından bir de şimşek falan çarpıyor. Mükemmel lan bu. Başka ne var? Bakalım hemen hızlı bir şekilde. Huge Monkey var. Ha arkadaşlar Umut'u buldum. <laughs> Oha çok iyi bu arada. Cidden çok iyi. Bakar mısın koşmasına, mükemmel. Huge Sphinx. Bu ne? Sphinx mi? Ne, nasıl? Oha. Mumya kedi lan bu. Lan bildiğim mumya kedi bu. Bu ne böyle? <laughs> Çıkartalım şunu da bakalım. Burada başka bir tane daha pet gördüm ben az önce. O neydi lan öyle? Aa chicken. Oha. Bu ne lan böyle? Lan uçuyor bu. <laughs> Uçuyor bu arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse hızlı bir şekilde sizlere bu oyunun linkini direkt atacağım arkadaşlar yorumlardaki. Direkt yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Bu videonun oyunun linkini direkt yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan linke tıklayarak hızlı bir şekilde oyuna gidip kendinize böyle bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım burada Misket Blobfish mi? Bu ne lan böyle? O ne lan öyle? Küçücük bir şey. <laughs> Çok tatlı bu arada. Hoşuma gitti benim. Huge Sphinx. Biz bunu zaten kullandık değil mi? Huge Capybara'yı da zaten göstermiştim sizlere. What the dog doing mi? Bu ne lan böyle? Ha, bu çok büyük köpek. Bakar mısınız abi? Niye bu kadar büyük lan bu? Lan ne oldu öyle? Bir şey değil mi? Çok iyi bu arada. Hepsini aynı anda takamıyoruz. Öyle bir sorun var. Hepsini tek tek takmamız gerekiyor. Big Elephant var mesela. İşte ne lan bu? Aa, Fil Necati. Dun, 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 dun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Başka ne varmış arkadaşlar bakalım sizler için şimdi. Huge Noob varmış mesela. Aa bakın biz bunu mesela çok bekliyorduk zamanında. Huge Noob gelecekti ama oyuna getirmediler hala. Nedenini anlamadım bir şekilde. İnşallah yakın zamanda Huge Noob'u da getirirler arkadaşlar. Niye bu kadar parlıyor ama bu? Hi Andrea mı? Bu neymiş mesela? Aa, bu oyunun ilk şeylerinden, ekskluzivlerinden. Arkadaşlar bunlar çok değerli biliyor musunuz? Bunların bir de şeyleri gelse huge petleri. Ay çok çok güzel olur aslında, mükemmel. Huge Rainbow Unicorn mu? Bu ne lan böyle? Dark Matter hali bir de. Oha. Manyaklar ya, neler yapmışlar. Huge Sea Dragon mu? Yok be, ben bunu beğenmedim arkadaşlar. Ama benim karakterin arkasına hoş durdu lan aslında. Aa iyiymiş. Huge Pterodactyl mi? Oha çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Ben bunu çok beğendim bu arada. Kesinlikle bunu istiyorum. Keşke benim de olsa. Keşke, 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 keşke. Keşke oyuna gelse hatta daha doğrusu ya. Oyuna gelsin de şöyle birkaç tane güzel huge alalım ya. Bu ne böyle hep aynı huge'lar, hep aynı huge'lar. Huge set cat mi? Ay canım sen ağlıyor mu, sen ağlıyor mu? Bunlar da aslında normalde şey oluyordu lan. Ağlıyordu bunlar harbiden de. De bunlar da büyük ihtimalle tam olarak animasyon. Aa yapmışlar lan. Hafiften hafiften ağlıyor. Aa çok iyi valla. Bu ne? Oha. Aa kaplumbağa. Bu kaplumbağa şeyden çıkmıyor muydu arkadaşlar şuradan? Şuradan çıkıyordu. Bunlardan bir tanesinin içinden çıkıyordu da. Hani bayağı keşke niye böyle yürüyor? <laughs> Böyle gitmese keşke. Şunu da kapatalım. Bakalım ne varmış başka. MLG Pumpkin Cat yazıyor. Ama yani bu da aynı. Hani bir farkı yok ki. Bununla bunun arasında fark ne? Hiçbir şey. Sadece öylesine eklemişler. <laughs> Coin Cat varmış bir tane burada. Ne işe yarıyor bu? Aa üstünden coin çıkıyor. Ne alaka? Oha çok hızlı. Niye bu kadar hızlı bu? Oha arkasından bir de şey çıkıyor. Çok tatlı bir ışık çıkıyor. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Huge Pegasus mu? Oha. Niye böyle lan bu? Pegasus'a ne yapmışlar oğlum? Lan Pegasus kendine gel. Şurada bir de arkadaşlar şöyle bir yer var. Banka gibi bir yer. Buradan bir şey mi alabileceğiz acaba? Yo alamıyoruz. Bir de fazlasıyla soru işareti koymuşlar oraya.
Burası da kullanılmıyor. Bunlar da zaten... Aa, içine girdik, ödül gibi bir şey verdi. Yoksa? Aa, içindeyken Q'ya basınca böyle oluyor. Yok lan. Q'ya basınca olmuyormuş. Her içine girdiğimizde sözde bize bir şey veriyor. Para veriyor. Garip bir şey ya. Gelişe bak abi, çok iyi değil mi ya? Sanırım başka bir şey yok. Huge Hubert varmış. <laughs> Ya abi pete ne yapmışlar böyle ya? Of. Neyse tüm petleri bir takalım arkadaşlar sizler için şimdi. Ama bunun için bayağı bir uğraşacağım ben ya. Neyse şöyle tıklayacağız artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar sizler için. 80 defa sanırsam şöyle bir tıklamam gerekiyor ki hepsini takabileyim arkadaşlar. Diğer türlü yoksa takamayacağım. Hala bitmedi bu. Bitsin artık lütfen bitsin. Ve bitti. Oy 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 arkadaşlar. Bakın yarısı burada, diğer yarısı yok orada. Lan. Oha. Map'in dışına kadar çıktım lan. Haritaya bak. Ha, bazılarını takamıyorum galiba. Sanırsam. Birazını çıkartmam mı gerekiyor? Ne yapacağım ben şimdi? Aa, server kapandı. <laughs> Arkadaşlar inanmayacaksınız ama oyundayken ban yedi. <laughs> Content tuttu. Daha çıldıracağım şimdi ya. Böyle bir şey var mı ya? Oyundayken oyun ban yedi. Rezalet bir şey. Bunlar hala duruyor ama şu an hani bir şey yapsam tekrardan gidiyor arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Evet, oyun komple banlandı arkadaşlar. <laughs> Maalesef ki yapacak bir şeyimiz yok. <laughs> Çok iyiydi ama ya. Neyse neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu videoya dediğim gibi güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Oyun çok erken banlandı ama yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Eğer ki 1000 like gelirse ben yeni oyunun linkini direkt bulup sizler için açıklamaya ya da yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Ne zaman ban yerse onu tekrardan düzenleyeceğim arkadaşlar. Sizler için bunu yapacağım arkadaşlar. Güzel like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve hoşçakalın.